Eunice fırtınası Polonya'da dört kişinin ölümüne ve altı kişinin yaralanmasına neden oldu. Fırtına yüzünden ülkede pazar günü dört yüz binden fazla hane elektriksiz kaldı. Polonya'nın Meteoroloji Enstitüsü'ne göre ölümlerden ikisi başkent Varşova'nın da içinde bulunduğu iç kesimlerdeki ülkenin en kalabalık voyvodalığı Mazovya'da gerçekleşti. Diğer iki ölümse ülkenin kuzeybatısındaki Büyük Polonya Voyvodalığı ve doğudaki Lublin Voyvodalığında gerçekleşti. Polonya Hükümet Güvenlik Merkezi'ne göre ülke genelinde beş bin yüz yetmiş yedi binanın çatısı hasar gördü. Hasarların çoğu Mazovya Voyvodalığında meydana geldi. Polonya İçişleri ve İdare Bakan Yardımcısı, bugün cumartesi saat on altıya kadar ülke genelindeki itfaiye ekipleri yirmi binden fazla olay kaydetti. Bu rekor bir rakam. Devlet İtfaiye Teşkilatı hiç bu kadar çok olay yaşamamıştı, dedi. İtfaiye gönüllüsü, kökünden sökülmüş bir ağaç altından geçen bir minibüsün üstüne devrilmiş. Sürücü aracın kontrolünü kaybetmiş olmalı, sonra başka bir ağaca çarpmış. Ancak yolcunun düşen ağaç yüzünden yaralandığını ve bilincini kaybettiğini düşünüyoruz, dedi. Pazar sabahı dört yüz binden fazla hanenin elektriği kesildi. Polonya İçişleri ve İdare Bakan Yardımcısı, en büyük sorun elektrik sorunu. Devrilen ağaçlar ve hasar gören elektrik hatları ülke genelinde elektrik kesintilerine neden oldu. Cumartesi saat on yedide bütün ülkede bir virgül iki milyondan fazla kişi elektriksiz kaldı, dedi.